Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Topluluk, on dokuz Nisan iki bin yirmi dörtte merakla beklenen dördüncü halving setine hazırlanırken, Bitcoin tabanlı projelerle ilgili heyecan doruğa ulaşıyor. V T, eski adıyla Twitter, yüz yirmi sekiz, beş yüzden fazla takipçisi olan kripto fenomeni Leska, et, Bitcoin finansal ekosistemi, B T C, altında yarılanma sonrasında önemli kazanımlar görebilecek bir dizi altcoin belirledi. Kripto analisti en iyi on B T C altcoin'ini paylaşıyor. Leska, et, V T'ki eski adıyla Twitter, yüz yirmi sekiz bin beş yüz takipçisine B T C ortamındaki çeşitli projelerin potansiyelini anlattı. B T C yarılanması için geri sayım iki gün içinde bitiyor. B R C yirmi ve Ordinals'ta bin katını kaçırdıysanız, Stamp'ta sekiz yüz katını kaçırdıysanız, halving nedeniyle yükselişe geçecek B T C altcoin'lerini içeren izleme listeme göz atın. Leska E T'nin yaklaşan Bitcoin yarılanmasından faydalanabileceğine inandığı en iyi altcoin'lerin dökümü şöyle. Birinci Hulvin, Hulvin, bu proje, yarılamayı yeniden harika hale getirin sloganıyla ilk yarılanma temalı memecoin olarak lanse ediliyor. İlk olarak Leska E T tarafından dokuz milyon dolarlık piyasa değeriyle anılan Hulvin, otuz milyon dolarlık piyasa değerini aşarak etkileyici bir yükseliş kaydetti. Bundan ilk kez dokuz milyon dolarlık piyasa değerindeyken bahsetmiştim. Bugün otuz milyon dolarlık meceyi aştı ve piyasadaki diğer tüm tokenlardan daha iyi performans gösterdi. Fiyat keşfi için hala çok yer var, diye vurguladı Leska E T. Madeni para şu anda sıfır virgül sıfır bin iki yüz doksan sekiz dolardan işlem görüyor ve günlük hacim beş virgül sekiz milyon dolar. İkinci M A P protokol, M A P, hafif istemciler ve sıfır bilgi, Z K kanıtları kullanarak blok zincirler arası işlemleri basitleştirmek için tasarlanan M A P protokolü, güvenilir üçüncü taraflara bağlı kalmadan çalışır. Güvenli eşler arası bağlantıları kolaylaştırır ve farklı blok zincirleri arasındaki uyumluluğu vurgular. Şu anda M A P, yüz yedi milyon dolarlık piyasa değeri ve yirmi dört saatlik işlem hacmi üç virgül iki milyon dolar ile sıfır virgül sıfır iki yüz kırk sekiz dolardan işlem görüyor. Leska, et bunu gelişen blockchain ekosistemi için çok önemli bir altyapı bileşeni olarak görüyor. Üçüncü Stacks, S T X, Bitcoin blok zincirinin üzerine inşa edilmiş bir katman olan Stacks, akıllı sözleşmeler, merkezi olmayan finans, DeFi, değiştirilemez tokenler, N F T'ler ve merkezi olmayan uygulamalar, DApps gibi işlevler sunar. Bitcoin'in yeteneklerinin genişletilmesi nedeniyle sıklıkla Lightning Network ile karşılaştırılır.
dört virgül sıfır dört milyar dolarlık önemli bir piyasa değeri ve iki virgül yirmi dokuz dolarlık fiyatıyla Stacks, B T C manzarasının önemli bir bölümünü temsil ediyor. Leska et Stacks, Bitcoin'i dijital altından çok çeşitli uygulamaları destekleyebilecek daha geniş bir ekosisteme dönüştürüyor, dedi. Dördüncü Mintlayer, M L, bu katman iki çözümü, DeFi, akıllı sözleşmeler, atomik takaslar, N F T'ler ve D A P'leri doğrudan Bitcoin ağında etkinleştirerek Bitcoin'in işlevselliğini artırır. yirmi dört milyon dolarlık piyasa değeri ve iki virgül beş milyon dolarlık günlük hacimle sıfır virgül otuz sekiz dolardan işlem gören Mintlayer, tamamen ayrı bir blok zincirine ihtiyaç duymadan Bitcoin'in faydasını genişletmeye yönelik bütünleştirici yaklaşımıyla öne çıkıyor. beşinci Satoshi Sync, S S N C, Layer Zero ve Chainlink ile işbirliği yapan Satoshi Sync, Bitcoin'in L bir ve L iki katmanlarındaki işlemleri kolaylaştırmak için bir araç seti sunuyor. Platform, token piyasaya sürülmeden önce bile elli nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla kullanıcının ilgisini çekerek pratik değerinin altını çizdi. S S N C'nin fiyatı sıfır virgül bin iki yüz yetmiş beş, piyasa değeri yüz yirmi dört virgül yedi milyon dolar ve mütevazı günlük işlemler sıfır virgül kırk beş milyondur. altıncı Bitcoin Virtual Machine, B V M, B V M, kullanıcıların kendi L iki ağlarını oluşturmalarına olanak tanıyan ve böylece B V M tokenlerinin değerini artıran, Bitcoin için hızla büyüyen bir katman iki çözümüdür. B V M ekibi ayrıca B V M stakerları için airdroplar başlatmayı planlıyor ve Leska, et bunun tokenlere olan talebi önemli ölçüde artırabileceğine inanıyor. B V M şu anda yüz otuz üç virgül altı milyon dolarlık piyasa değeri ve iki virgül yetmiş dört milyon dolarlık yirmi dört saatlik hacimle beş virgül otuz beş dolardan işlem görüyor. yedinci Nakachain, Naka gaz ücretleri için Bitcoin'i kullanan DeFi uygulamaları için özel olarak tasarlanmış, uygun maliyetli, yüksek hızlı bir Bitcoin L iki blok zinciri olarak konumlandırılan Nakachain, geliştiricilerin merkezi olmayan uygulamaları minimum değişiklikle Ethereum'dan Bitcoin'e taşımasına olanak tanır. Ethereum sanal makinesine, E V M, benzer şekilde çalışarak çekiciliğini artırır. G elli altı virgül otuz iki milyon dolarlık piyasa değeri ve yüz yirmi sekiz bin dolarlık günlük hacimle sıfır virgül sıfır yirmi altı dolardan işlem görüyor. sekizinci Elastos, Ela Elastos, Ethereum ve diğer DApp platformlarında bulunan ölçeklenebilirlik ve esneklik sorunlarını ele alarak internetin blockchain odaklı bir versiyonunu oluşturmayı amaçlamaktadır. seksen bir milyon dolarlık piyasa değeri ve üç virgül altmış dokuz dolardan işlem gören Ela, merkezi olmayan bir internet için sağlam bir altyapı oluşturmaya odaklanıyor.
dokuzuncu M V C Space, bu halka açık blockchain, olağanüstü performans, minimum ücret ve yüksek merkeziyetsizlik sağlamak için U T X O modeli ve Proof of Work, P O W, dahil olmak üzere birçok teknolojiyi entegre eder. Space, elli iki virgül üç milyon dolarlık piyasa değeri ve bir virgül otuz bir milyon dolarlık yirmi dört saatlik hacimle on yedi virgül elli dokuz dolardan işlem görüyor. onuncu Photon, üstün bir geleneksel katman iki çözümü olarak lanse edilen Photon, ölçeklenebilir merkezi olmayan uygulamaları desteklemek için Bitcoin'in katman bir in güvenliğinden yararlanır ve Ethereum'un ekosistemiyle kıyaslanabilir verimlilik ve esneklik sağlar. Yaklaşan lansmanının büyük ilgi görmesi beklenen bu proje, izlenmesi gereken bir proje. Yeska et, yaklaşan lansmana dikkat edin dedi. on birinci Additional Mention BounceBit, kullanıcıların hareketsiz Bitcoin'lerinden getiri elde etmelerine olanak tanıyan bir Bitcoin stake zinciridir. Erken erişime odaklanan platform, Bitcoin'in stake etme amacıyla aktif katılımını ve kullanımını teşvik ediyor. BounceBit'in yakında piyasaya sürülmesi topluluk tarafından büyük bir heyecanla bekleniyor. Videonun hazırlandığı sırada Stacks, S T X, bir Nisan'da ulaştığı tüm zamanların en yüksek seviyesinden yüzde kırk düşüşle iki virgül yirmi dokuz dolardan işlem görüyordu. Yükselme potansiyeli olan coinlerden. Kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.